Zina, kalbi karartan, toplumu bozan ve insanı Allah'ın rahmetinden uzaklaştıran en büyük günahlardan biridir. Yüce Allah buyuruyor, zinaya yaklaşmayın. Çünkü o son derece çirkin bir iştir ve çok kötü bir yoldur. Yine başka bir ayette, mümin erkeklere gözlerini harama dikmemelerini, ırzlarını da korumalarını söyle. Çünkü bu kendileri için daha temiz bir davranıştır. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır. Resulullah buyurdu, bir kul zina ettiği zaman o andaki imanı kalbinden çıkarılır. Her haram bakış kalbe bir iz bırakır. Ey insan! Gözünü haramdan koru, kalbini temiz tut. Çünkü iffet Allah'ın sevdiği kullarının zırhıdır. Rabbimiz buyuruyor, mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Unutma, zina geçici bir zevkin sonsuz pişmanlığıdır. İffet ise sabrın ardından gelen cennetin anahtarıdır. Allah'ım, kalbimizi haramdan koru, gözlerimizi nurlandır.